Elegant Kitchen Ebru kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma ücretsiz şekilde abone olup yorum ve beğeni bırakarak bana destek olabilirsiniz. Mutfağıma misafir olan siz değerli takipçilerimi çok merak ediyorum. Beni hangi ülke veya şehirden takip ettiğinizi yorumlar kısmına yazın. Bugün sizler için harika bir börek tarifim var. İnanıyorum ki bu börek olay olacak. 2 adet büyük boy patatesimi küçük küçük doğrayıp tenceremin içerisine alıyorum. Daha sonrasında üzerini geçecek kadar su koyup patateslerim haşlanana kadar, tamamen yumuşayıncaya kadar pişiriyorum. Patateslerim haşlandıktan sonra sıcak sıcak suyunu süzüp bir patates ezicisi yardımıyla tamamen eziyorum. Özellikle patatesli börek poğaçalara bayılıyorum. Gerçekten çok lezzetli oluyorlar. Tarifim gerçekten çok pratik ve aşırı lezzetli oluyor. Siz de mutlaka bu tarifimi deneyin. Patateslerimi güzelce ezdikten sonra şöyle çatal yardımıyla da son bir kez karıştırıyorum. İçerisine ben ekstra soğan falan eklemeyi tercih etmedim. Sadece tuz ve karabiber ekledim. Biraz tuz ve karabiber ekledikten sonra patateslerimi güzelce karıştırıyorum. İç harcın yapımı gerçekten çok basit oldu. Siz dilerseniz bu aşamada soğan kavurup içerisine de ekleyebilirsiniz. O şekilde de çok lezzetli olacaktır. Ben yaptığım diğer börek tariflerini de videonun sonuna ekliyorum. Onları da mutlaka izleyin. İç harcım hazır olduktan sonra toplam 2 adet yufka kullandım. 2 adet yufkamı videoda gösterdiğim şekilde katlayın. Bu şekilde gerçekten çok basit olacak kesimi. Toplam 2 adet yufkadan 16 tane üçgen şeklinde yufka keseceğim. 2 adet yufkadan da bu şekilde toplam 8 adet börek çıkardım ben. Bu şekilde videodaki gibi katladıktan sonra tam ortadan ikiye kesiyorum ve toplam 16 adet yufkamı elde etmiş oluyorum. Bu şekilde keserseniz çok kolay olacaktır. Tek tek her katı kesmenize gerek yok. Videolarımda verdiğim püf noktaları kaçırmamanız için videolarımı sonuna kadar izleyin. Bu şekilde hem videolarımdaki püf noktaları hem de videonun önemli noktalarını kaçırmamış olursunuz. Geri kalan üçgen çıkardığım yufkalarımı da üst üste bu şekilde koyuyorum. Bir saat içinde misafire acil olarak yapılabilecek harika bir börek türü bu. Bütün yufkalarımı bu şekilde üst üste koyduktan sonra yufkalarımı kenarıya alıyorum. İçlerinden bir tanesini de yanıma alıyorum bu şekilde. Daha sonra yaptığım börekleri koymak için geniş bir kasemi de yanıma aldım.
Böreğimin öncelikle içine birazcık ben zeytinyağı sürmeyi tercih ettim. Dilerseniz sıvı yağ veya tereyağı da kullanabilirsiniz. Daha sonrasında yağladıktan sonra üzerine bir adet daha üçgen yufka koyuyorum. Bu şekilde böreğim iki katlı daha dolu dolu bir lezzette oluyor. İkinci katı koyduktan sonra üzerine herhangi bir şey sürmüyorum. Bu şekilde patatesli harcımı koyup üzerine de biraz kaşar peyniri ekliyorum. Bu şekilde koyarsanız, ben malzemelerini bol bol koymayı tercih ettim. Dolu dolu bir börek olması için. Tariflerimde aklınıza takılan yerleri mutlaka yorumlar kısmında sorun. Bütün sorularınıza tek tek cevap veriyorum. Böreğimi bu şekilde daha sonrasından videodaki gibi katlayalım. Gördüğünüz üzere kocaman bir börek elde ettim. Bu şekilde hepsini tek tek tepsimin içerisine diziyorum. Bu aşamada pişireceğimiz tepsiyi kullanmayalım. Daha sonrasında bu böreklerimi önce süt ve soda ile ısladıktan sonra biraz bekletip daha sonrasında pişireceğim bir tepsinin içerisine alacağım. Size son kez bir adet daha böreğimin yapılışını gösteriyorum. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz yorum ve beğeni bırakmayı unutmayınız. Beğendiğiniz tariflerimi sosyal medyanızda paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Bildirim zilini açarak yeni tariflerimden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Dilerseniz peynirli kaşarlı da ya da salamlı kaşarlı bu börekleri yapabilirsiniz. Gerçekten her türlü çok güzel olacaktır. Bütün böreklerimi bu şekilde tepsimin içerisine dizdim. Görüyorsunuz toplam 8 adet börek yaptım. Her bir yufkadan 4 adet börek çıkıyor. Bu şekilde yapacağınız miktarda yufka kullanabilirsiniz. Daha sonrasında içerisine 150 milim süt ve 150 milim de maden suyu olacak şekilde tepsimin içerisine ekliyorum. Biliyorsunuz süt ve soda gerçekten böreklerin olmazsa olmazı. Onların içinin yumuşacık olmasını sağlayan özellikle iki madde. Bu şekilde süt ve soda karışımımı tepsimin içerisine ekledikten sonra bir yarım saat kadar bekletiyorum. Bu sayede böreklerim yumuşacık olmuş oluyor. Ortalama bir 15 dakika sonunda diğer böreklerin diğer yüzlerini de çevirip bir 15 dakikada oralarının ıslanmasını bekliyorum. Böreklerin her iki yüzünün ıslanması daha güzel pişmesini sağlayacaktır. Daha sonrasında yağlı kağıt serdiğim tepsimin içerisine bu böreklerimi güzelce diziyorum. Lütfen bu aşamadan önce böreklerimizi çok sıkı sarmayalım. Çok sıkı sardığınız takdirde böreklerinizde ufak tefek patlamalar meydana gelip kenarlarından patateslerin akmasına sebep olabilir. Bu kalan süt ve soda karışımını diğer böreklerde de kullanabilirsiniz. Lütfen israf etmeyelim. Bütün böreklerimi bu şekilde tepsimin içerisine dizdim.
Son olarak üzerine ben yumurta sarısı sürmeyi tercih ettim. Dilerseniz bu aşamada herhangi bir şey de sürmeyebilirsiniz. Ama yumurta sarısı sürdüğünüzde gerçekten böreklerimiz çok güzel derecede kızaracaktır. Ben her yerine güzelce yumurtamın sarısından sürdüm. Bu sayede hem dışı dışı çıtır çıtır olacak hem de görüntüsü gözümüze hitap edecektir. Böreklerime güzelce yumurta sarılarımı da bu şekilde sürüyorum. Sizin de beğendiğiniz börek tarifleri varsa bunu da dene dediğiniz tarifleri yorumlar kısmına yazın. Güzel yorumlarınız benim için gerçekten çok değerli. Ben üzerine yumurta sarısı sürümünü bitirdikten sonra biraz çörek otu sepelemeyi tercih ettim. Dilerseniz bu aşamada susam da sepeleyebilirsiniz üzerine. İkisi de gerçekten çok yakışıyor. Hem böreklerin hem poğaçaların olmazsa olmazı zaten çörek otu ve susamdır. Bu sırada fırınımı 180 derece önceden ısıttım. 180 derecede önceden ısıttığım fırınımın içerisinde ortalama 20-25 dakika böreklerim tamamen kızarana kadar pişiriyorum. Görüyorsunuz şunların güzelliğini, zaten nar gibi kızardılar. Gerçekten çok lezzetli ve yumuşacık oluyorlar. Şöyle tepsimi çıkardıktan sonra size göstermek istiyorum. Kaşarları çok koyduğum için içerisinden böyle akmalar meydana gelebilir. Şu aşamada size keşke kokusunu da gönderiyor olabilsem. Gerçekten mis gibi bütün mutfağımı çok güzel bir koku sardı. Yapımı gerçekten çok basit, pratik. Gün sofralarının, sabah kahvaltılarının, akşam çaylarınızın vazgeçilmezi olacak. Hem altı hem üstü çok güzel derecede pişti. Genellikle böreklerimi pişirirken alt üst fanlı fırında pişirmeyi tercih ediyorum. Siz de böyle yaparsanız börekleriniz gerçekten çok güzel olacaktır. Şöyle böreklerimi de size yumuşaklığında göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel oldular. Biz bu tarife ailecek bayılıyoruz. Şöyle böreklerimi tabağın içerisine alıp size daha güzel detaylı şekilde göstermek istiyorum. Çok pratik börek tarifi arıyorsanız lütfen bu böreği deneyin. Böreklerimiz hafif ılıdıktan sonra bu şekilde yumuşacık oldular. Altı üstü çok güzel derecede pişmiş. Tam istediğim kıvamda. Şimdiden yapan, yiyen herkese afiyet olsun. Beni ilk bu tarifle tanıdıysanız farklı tariflerim için kanalımı ziyaret edip ziyaret etmişken abone olmayı unutmayınız. Başka tariflerimde görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, takipte kalın.